Derken 19. yüzyıl gelmiş, sanayi devrimi. İşçilerin sabahları erken kalkması gerekiyormuş ama bunu herkes başaramıyormuş. Ve tekrardan aynı soru sorulmuş. Bizi kim uyandıracak? 1876 yılında Fransız mucit Antoine bu soruyu tekrardan cevaplamış. Çalar saat. Antoine ilk ayarlanabilir mekanik çalar saati patentlemiş. Artık insanlar istedikleri zamanlara göre kendi saatlerini kurabiliyorlarmış. Artık evlerimizin içinde, hatta yatak odalarımıza kadar giren bu saat bir zamanlar kulelerden çalan bir sesmiş. Bir fikir doğmuş, toprağa tohumlar ekilmiş. Zaman geçmiş. Hep aynı soru sorulmuş ve bu soru günümüze kadar gelmiş. Sabahları telefonunuzun içinden çalan o çalar saate kulak verin. Belki sadece sizi uyandırmıyordur. Belki de geçmişten gelen bir mucidin fısıltısını getiriyordur kulaklarınıza. Zaman kıymetlidir. Onu iyi kullanın.